Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili koçlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Ne haliniz varsa o çıksın <laughs> falınızda diyelim. <laughs> Neyse haliniz o çıksın falınızda değil. Ne haliniz varsa o çıksın. Haliniz, vaktiniz nicedir. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Sizler de dileklerinizi tutun. Beğenilerinizi, süper teşekkür yapmak isteyenler de tıklamayı unutmasın. Evet. İlk etapta bakın sizinle yakınlaşmak isteyen bir kişi görünüyor. Bu yeni bir arkadaşlık, yeni bir dostluk da kurmak istiyor olabilir. Bayağı bir yakınınızda, etrafınızda duran bir kişiden ciddi ciddi bir teklif alabilirsiniz. Koç burcu erkekleri özellikle sizler sanki etrafınızda dolaşan bir bayandan böyle bir teklif, arkadaşlık teklifi gelecek gibi görünüyor. Bir ikilemde kalmış, bir kararsızlıkta kalmış birisi var ama şu an düşünme aşamasında düşünüp taşınıp bu da ne bileyim erkeğe bayanı yok açılmanın ama uygun olur mu olmaz mı bu konularda düşünüyor olabilir. Yani sizlerden elektrik alan, enerjisi tutan, uyan birisi var mı? Var ama şu an bekleme enerjisinde. Yanlış bir adım atmak istemiyor gibi. Beyaz tenli uzun boylu bir kişiyle bir arsa ya da böyle bir yani arsa gibi, bağlı bahçe bir yer gibi konusunda bir uzlaşmaya, bir karara varabilirsiniz. Sizin yapmak istediğiniz, bir karara varmak istediğiniz konuyla ilgili yardım ve desteğini sunacak bu kişi size. Ciddi yardımlar yapacak. Koç burcu bayanları özellikle. Bakın bir talibiniz var. Bu kişiden size güzel bir teklif gelecek, güzel bir ilan aşk gelecek. Bu kişiyi kabul edip bir nişanlanma olayınız olacak ama daha sonradan pişman olabilirsiniz. Çünkü başka birine aşık olacak gibisiniz. Yanlış yapmaktan, yanlış karar vermekten sakınmanızda fayda var. Daha sonra o kadar bir bocalama içerisine gireceksiniz ki yani 40 takla atacaksınız bu kişiyi bırakıp başka birisine yönelmek için. Evet, başaracak mısınız? Başarılı olacaksınız. Ama ve lakin kendi hevesleriniz doğrultusunda bir takım kişileri de aralarını açarak diyebilirim. Çok kötü tartışmalara, o kadar kötü tartışmalara mahal vereceksiniz ki koç bayanları, yani vicdanınız hiç de sızlamayacak gibi görünüyor. İsminizde çift A olan bir kişi özellikle. Bayağı bir aile büyüklerinden olgun iki kişiyi birbirine kapıştıracak.
Ya bir rahatsızlıktan, böyle bir tatsızlıktan, bir savaştan beslenen bir insan bu. Bir şekilde bir hır, gür, tartışma, takışma yaşayıp insanların takışmalarından beslenen, huzur ve mutluluk duyan, haz alan bir yapısı var diyebilirim bu kişinin. Hiçbir huzursuzluk olmasa kendisi bir şekilde çıkarıyor. Baş harfi Fatma'nın F'si ile başlayan Koç burcu beyefendileri, yani evli gibisiniz, ayağınız bağlı ama bu kişiyle evlendiğinize, evleneceğinize pişmansınız. Ama şu an hiç kimseye belli edemiyorsunuz. Maddi manevi yiyip bitirmiş bu kişi sizi. Sizin evinize adım atar atmaz önce evi komple, sonra da akrabaları birbirine düşürmüş diyebilirim. Sizin etrafınızda akrabalarla aranızda bayağı bir açılmalar olmuş. Yeni yeni bir düzelmeler var. Bu da ele güne karşı. Şu an oradaki görevini bitirdiği için kendi ailesine sarmış. Oradan birilerini bayağı bir birbirlerine düşürmüş bir karaktere sahip bir kişi var. Yeni bir kapınız, yeni bir hedefiniz ve yeni bir amacınız var. İki fikirdesiniz, ikilemde, şu an bir kararsızlıklar içerisinde görünüyorsunuz. Ufak bir ev, ufak bir mekan ile biriyle aranızda takışma, tartışma geçebilir. Yabancı ama bu akraba ya da kan bağınızdan biri değil de bir yabancıyla tartışmaya, muhalefete düşebilirsiniz. 3-4 yere birbirine yakın, birbirine bağlı 3-4 yere kısa kısa sürelerle aynı gün içerisinde uğrayabilirsiniz. İhmal ettikleriniz var gibi sanki bunlarla bir araya gelecek bir zaman geçirme gibi konularınız gündem olacak diyor. Hastane işleriniz var, ufak tefek rahatsızlıklarınız şöyle bir kontrolden geçecek gibisiniz. Şüpheleriniz var, bir takım sağlık sorunlarıyla alakalı şüpheleriniz görülmekte. Size yakın olan bir akrabanızdan böyle bir olumsuzluk duyabilirsiniz. Birazcık sinirleriniz bozulacak gibi görünüyor. İş yerinizde, bakın çalıştığınız ortamda, çalıştığınız mekanda ya da sizin çalıştırdığınız bir yer olabilir. Mahsustan mobbing uygulayan, böyle size sataşan biri var ama bu kişinin amacı sanki sizi böyle yormak, germek, sinirlerinizi had safhaya çıkarıp da sonradan sinirli biriymiş gibi lanse etmek olduğundan sakinliğinizi koruyacaksınız. Anlamışsınız çünkü niyetini.
Size bir ortaklık mı teklif etti, beraber mi çalışalım dedi birisi ama sonradan bundan bir pişmanlık duymuş gibi. Yani size bir şey diyemiyor ama sizi oradan göndermenin yollarını aramıyor desem yalan olur. Şu an çalıştığınız yerden ayrılıp başka bir yerde çalışmanızı isteyen bir bayan görünüyor. Büyük ihtimal bu eşiniz, koç burçları. Ama sizlerin de ekmek tekneniz orası, yapacak bir şeyiniz yok. Farklı bir yerde çalışma gibi lüksünüz yok. Denemişsiniz. Belli bir süre farklı bir şehre taşınmayı düşündüğünüzden dolayı gitmiş ama maalesef ki hüsranla geri dönmüşsünüz. Orada tutunamamışsınız. Ama bunu anlamayan bir eşiniz var gibi. Sanki eşinizin baş harfinde de Fatsa'nın F'si var gibi. İkinizin de bakın baş harfleri F gibi görünüyor. Resmen sizi o muhitten, o alandan uzaklaştırıp farklı bir yere göndermiş. Gene gitmişsiniz, bunu dinlemişsiniz, gitmişsiniz. Maalesef sonuç hüsran olmuş. Her şeyi ben yapamadım, edemedim diye konuşamadığınızdan dolayı bu bayağı bir kızmış, bayağı bir ayrılık aşamasına, boşanma aşamasına gelmişsiniz bu kişiyle. Bu kişi yüzünden ailenize bile büyük bir hıyanet yapmışsınız ya. Şu an Allah'tan bir bağışlayıcı olan ana ve babaya sahipsiniz ki yaptıklarınızın hepsini sineye çekmişler. Ne yapsınlar yani, el kızı aklına girdi diyorlar. Yani hem aklına hem koynuna girdi bir kere. Yapacak bir şey yok. Anaya babaya düşman etti. Şu an onların ılımanlığı ve sakinliği sayesinde bir geçim oluyor. Eğer onlar da ılıman ve sakin olmasa var ya. Bu kişi bir de sizin önünüze güzel bir ev almış, güzel bir anahtar koymuş. Bir yani evleri mi tadilattaydı bilmiyorum. Sizin evinizde kalmak zorunda kaldığında bile bakın eşiniz en çok konuştuğu kişiler her kim ise o kişilere bir güzel, hiç bu insanlar bu anahtarı bize verdi, bu kişiler yüzünden biz sayesinde biz bu evde oturuyoruz dememişler. Beleşten yatırıyorlar, oturuyorlar. İşte sanki dede gibi bir insan da sizin evinizde gibi. Dedeye de biz bakıyoruz, ana babaya da biz bakıyoruz. İyice çöreklendiler, iyi ki bir ev aldılar gibi olumsuz olumsuz herkesin yanında konuşmuşlar. Bu kulağınıza ya kulaklarına ya gitti büyüklerin ya da gidecek. Bununla ilgili ufak bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama onlar da biliyorlar. Bakın eşinizin ne kadar dedikoducu bir insan olduğunu, lafçı bir insan olduğunu sineye çekiyorlar. Sırf sizin huzurunuz bozulmasın diye. Bütün koç burçları aynı değil. Bakın baş harfi F ile başlayan koç burcu erkeği var burada. Karısının da adında F var gibi. 2-2 bakın kafa kafaya vermiş iki kişi var burada.
Siz de çekmeyeceksiniz bu bayanı ama bakın 3 tane küçük yavrucak görünüyor yanınızda. Yapacak bir şey yok. Her şeyinden de bıkmışsınız. Güya kapalı bu bayan ama felaket bir derecede masrafı var. Yani yanında bir çanta var, içerisinde yok yok. Yani makyaj malzemeleri dersen 10 çeşit, 20 çeşit, 30 çeşit diyebilirim. Bütün paranızı resmen çarçur eden, boşa harcayan, heba eden bir kişi var. İçiniz kan ağlıyor ama hiç kimseye bir şey diyemiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bakalım tabağınızda neler var sevgili koçlar. İnşallah muradınıza ereceksiniz diyelim. Koç burçları hakikaten bakın cepleriniz dolup dolup taşacak, büyük bir kısmet hane ortasına çörekleniyor. Hakikaten böyle büyük bir kısmet hanenin ortasına çöreklenecek. Büyük bir lokma var. O lokmada sizler de payınızı alacaksınız. Hakkınızı alıyorsunuz koçlar. Kocaman büyükçene bir pay var burada. Buradan hakkınızı alacaksınız. Bir araç ile ilgili bir mesele var. Bakın sizin aile büyüklerinizden dedeniz de olabilir. Birisine böyle bir araç, bir <clears throat> ev yerimi verdi, bir şey vermiş gibi. Sanki böyle baş harfinde T olan birisine büyük babanız, büyük dedeniz ya da bir ev yeri vermiş olabilir. Siz varsınız ya da yoksunuz bilmiyorum ama yani şakay bari eşiniz o kişiye demediğini bırakmamış. Ona var bize yok, ona var bize yok. Çan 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 konuşa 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 külüstür bir araba görünüyor. Bu külüstür bir arabayı resmen üzerinize aldırmış diyebilirim. Ama ne mi olmuş? Bu araba size yaramamış, yar olmamış. Resmen bu araba size yar olmamış mesela. Çünkü adamı bayağı bir bunaltmış ya. Sağlık sorunlarıyla ilgili de siz canı gönülden uğraştığınız için ama eşiniz hiç öyle demiyor. Hep benim kocam ilgileniyor seninle. Hep benimki bakıyor. Güya tatlı dilli gibi söyler ama iğneleyici konuştuğunu biliyor. Uzakta oturan, yurt dışında ya da şehir dışında oturan bir insandan bir haber alabilirsiniz. Sanki bu insan bir sürpriz de yapabilir sizlere. Ya bu kan bağınızdan, anne tarafından biri gibi.
Elinde kalbi size uzatan bir kişi var. Bay ya da bayansınız. Etrafınızda birisi görünüyor. Ya bir iletişim kopukluğunuz, bir sorununuz, sıkıntınız olan kim ise bununla da böyle bu problemleri aşacaksınız. Bir gelim gidim, ya akrabalar arası, aile arası bir gelim gidim problemi var. Gelim gidimle alakalı sorunlar var. Bu sorunları yavaş yavaş aşmaya başlamışsınız bile diyebilirim. <clears throat> İkizler Burcu'nda bir bayanla çok böyle dilleşmeniz olmuş. Şu an size iyi gibi görünüyor ama maalesef iyi gibi sadece görünüyor. Bunu da o kişiye akıl veren bir kişi var. Bu hemcinsiniz, siz de bayansınız, o da bayan. Bu kişiden size sağlam bir hıyanet gelecek ama bir pundunu bekliyor. Asla başındaki derler ya, şey kadar bile sizi sevmiyor diye. Ama seviyor gibi davranıyor bu kişi. Tüm cesaretinizi topluyorsunuz. İki fikirde kaldığınız, iki yürekte kaldığınız, birisine açılıp açılmama konusunda kaldığınız konuyla alakalı resmen büyük bir cesarete gelecek. O kişinin karşısına dikiliyorsunuz. Aman en fazla reddeder diyeceksiniz. İş ile alakalı yanlış bir seçim yapmaktan korktuğunuz için şu an durağanlık enerjisindesiniz. Ailenizden, yakınlarınızdan bir ortaklık teklifi ya da bir anlaşmak, kar payı ile çalışma, komisyonlu böyle bir iş ya da beraber çalışalım. Evden de çalışabilirsiniz, baysınız ya da bayansınız. Bir öneri, bir iş teklifi gelecek ama sonu olur olmaz gibi şu an çalıştığınız işten pek vazgeçmeye niyetiniz yok. Bir kararsızlığınız var. Ne kadar yetirmeye çalışsanız da yetmediği için zaten böyle birisiyle bir anlaşmaya varmaya çalışacaksınız ama o kişiye güveniniz yok. Birisine bir hediye almayı düşünüyorsunuz. Sanki bu kişiyi böyle bir yemeğe mi çağıracaksınız? Kendi evinizde ya da bir mekanda sizler böyle bir yemek bir şeyler hazırlayacak gibisiniz. O an, o zaman diliminde güzel bir hediye veriyorsunuz sanki bir kişiye. Onunla ilk defa buluşmanız, baş başa ilk defa kalışınız da olabilir. Hakkınızda hayırlısı olsun. Güzel ama böyle güzel bir hediye almışsınız. Resmen uzatıyor gibisiniz. Bununla ciddi düşünüyorsunuz.
Böyle ciddi bir adım atmayı düşünenler için söyledim. Koç burcu bay ve bayanlarına bakalım. Başka ne bekler? Bayanlar, karşınızdaki baylar ne diyor biliyor musunuz? Sen benim azizemsin, sen benim sultanımsın. Koç burcu beyefendileri, sizler de karşınızdaki kişiye aynısını söylüyorsunuz. Gerçekten sultanım, sevdiceğim dediğiniz birisi görünüyor. Aşk hayatınız ile alakalı bakın, ya bu kişiyle tanıştınız ama hoşlandığınızı dile getiremediniz ya da ne bileyim bu kişiyi ikna etme çabasına girdiniz ama ikna edemediniz. O ya da bu sebeple böyle bir araya gelmek istediğiniz, beraber olmak istediğiniz, yalnız kalmak istediğiniz bir kişi var. Bu kişiyi bir türlü ikna edememişsiniz. İkna olmaya da niyeti yok gibi. Yani hayırlısı olsun diyelim. Sizinle ilgili sevdiceğiniz, aklınızdaki kişi ne diyor dediğimde bu kartları çektik. Para, para, para diyorsunuz. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Nereden para kazanmayı o kadar iyi biliyorsunuz ki inşallah paraya adım adım yaklaşmanın yollarını keşfedeceksiniz. Çalışkanlığınız sayesinde ama hani bazı insanlar vardır, doğuştan şanslıdır. Hiç çalışmasa bile bir şekilde bir para gelir onları bulur. Sizleri alnınızın teriyle böyle bir para bulacak. Yani alnımın teriyle ne kadar beni para bulur demeyin. Bir şekilde yeni yollar keşfedeceksiniz. Kendi uğraşlarınızla diyelim. Uğraşlarınızın, çabalarınızın güzelce meyvelerini yiyeceksiniz. Aşk hayatınızda yeni tanışmalar, yeni teklifler, güzellikler, aklınızdaki kişiyle tekrardan nasıl bir araya gelebilirim diye düşünenler var ise bu kişiyle bir iletişim olacak. Bakın, her kimden mesaj bekliyor iseniz bu kişiden size güzel bir mesaj var. Deliler gibi sizi seven birisi görünüyor etrafınızda. O kişiye şans verip vermeme konusunda kararsız kalabilirsiniz sevgili koç hanımları. Hastan çok diyebilirim. Herkes sana hasta bu aralar.
Hiçbir şekilde dedikodulara karışmayın. Hiçbir şekilde yanınızda olan tartışmalara ve münakaşalara karışmayın. Ya da başka başka kişilerin sorunlarına el atmayın. Hiçbir yere el atmayın. Yoksa sizler sıkıntıya düşebilirsiniz. Yolunuz var, yola çıkacaksınız. Beklediğiniz mesajınız geliyor. Size güzel bir kapı aralanacak ama o kapıya bir şey koyup sizi böyle uçurmak isteyen birileri olabilir. Erkek çocuklar ile alakalı sıkıntılarınız var sanki. Sana gelmeyi çok düşündüm diyen bir kişi var. Niye gelmiyorsun o zaman diyebilirsiniz. Mutsuzum diyor. Bu aralar bir mutsuzluk, bir kasvetli durum hayatında olabilir. O kişinin aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Bakın, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi her kim ise, her kimi düşünüyor iseniz bu yeni bir tanıdığınız birisi de olabilir. Sana gelmeyi çok düşündüm. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Yani bu kişi belki de sizin aramanızı dört gözle bekliyor diyebilirim. Her şey hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma like, beğeni, yorumları ihmal etmeyin. Hepinize sevgiler, saygılar. Bay bay.